Yerli imkanlarla geliştirilen Bayraktar T B üç SİHA, altı saat havada kalarak on birinci test uçuşunu da başarıyla tamamladı. Bayraktar T B üç SİHA, T C G Anadolu gibi kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip dünyadaki ilk silahlı insansız hava aracı olacak. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Bayraktar T B üç SİHA'nın sistem performans testi kapsamında altı saat havada kaldığını ve on birinci uçuşunu başarıyla tamamladığını duyurdu. Bayraktar T B üç SİHA, katlanabilen kanat yapısıyla T C G Anadolu gibi kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip dünyadaki ilk silahlı insansız hava aracı olacak. Selçuk Bayraktar, Bayraktar T B üç için iki bin yirmi dört yılı içinde T C G Anadolu gemisinde testlere başlanmasını planladıklarını açıklamıştı. Bayraktar T B üçün sahip olacağı kabiliyetler bu sınıftaki insansız hava araçları açısından da önemli bir yenilik olacak. Görüş hattı ötesi haberleşme kabiliyetine de sahip olacak Milli SİHA, bu sayede çok uzun mesafelerden kumanda edilebilecek. Böylece keşif gözetleme, istihbarat ve taşıdığı akıllı mühimmatlar ile taarruz görevlerini deniz aşırı hedeflere karşı icra ederek Türkiye'nin caydırıcı gücünde çarpan etkisi yapacak. Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısı yedi Aralık iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirildi. Bilgilendirme toplantısında bazı sistemlerin Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildiği aktarıldı. Bu bağlamda Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nca altı adet T B iki SİHA'nın muayene ve kabul faaliyetlerinin tamamlandığı bilgisine yer verildi. Baykar, Türk Silahlı Kuvvetlerine ek olarak yurt dışı müşterilerine de teslimatlarını sürdürüyor. Geçtiğimiz günlerde Bangladeş ve Polonya gibi ülkelere Bayraktar T B iki SİHA'nın teslim edildiği bilgisi kamuoyuna yansımıştı. Daha önce Polonya Savunma Bakanı Mariusz Błaszczak, X'te yaptığı bir paylaşımda Bayraktar T B iki SİHA'ların üçüncü setinin teslim alındığı duyurmuştu. Bakan yaptığı açıklamada, Polonya'nın güvenliğini arttırıyoruz. Daha fazla Bayraktar İHA'sı Mirosławic'teki on ikinci insansız hava aracı üssünde halihazırda test ediliyor. Bugün üçüncü insansız hava aracı setinin teslimini tamamladık ifadelerini kullanmıştı.
Yapılan teslimatın içeriğinde ise altı adet Bayraktar T B iki SİHA, üç adet yer kontrol istasyonu ve akıllı mühimmatlar yer alıyordu. Bu bağlamda T B iki SİHA'larda kullanılmak üzere M A M C ve M A M L tipinde kullanılan akıllı lazer güdümlü mühimmatlar ülkeye teslim edilmişti. Bangladeş ile ilgili savunma haberleri paylaşan sosyal medya hesabı Defense D T B'nin paylaşımına göre Bangladeş ordusuna teslim edilen Bayraktar T B iki SİHA'lar göreve başladı. Bangladeş ile geçtiğimiz yılın Temmuz ayında T B iki SİHA tedariki için sözleşme imzalanmıştı. Sözleşmenin içeriği ve ne kadar T B iki teslim edileceği ise açıklanmamıştı. Bangladeş ordusu, Bayraktar T B iki SİHA dışında birçok Türk savunma sanayi ürünü kullanıyor. Bu bağlamda Bangladeş ordusu, Kaplan füzesi, Otokar Kobra ve T R G iki yüz otuz gibi ürünleri envanterinde bulunduruyor ve aktif olarak kullanıyor.